Hem şimdi bizim üç tane Antepli asker, asker ocağında Sadat Meydanı'ndaki arşın duldasında öğlen dinleminde otururken la ne olmuşsa olmuş işte, biri birinin sineğine kiş mi diyor artık ne olursa la depik, sille, sumsuk hepsi birden havada uçuşmaya başlamış. Bir taşkala tarfalak oradan İstanbullu bölük komutanı geçmesin mi? Lan bakmış orada bir taşkala var. Gelin lan demiş. Gelin bakayım. Gel. Lan oğlum şurada irahat akıllı oturup dursana az lan. Devletin tayinini yiyip oturuyorsunuz mu oğlum? İrahatlik sizi depeyim mi lan? Anladın bakayım. Niye dövüştünüz, niye kavga ettiniz deyince bizimkiler hazırlığa geçmişler. Şimdi tekmil veriyorlar, olayı anlatıyorlar. Bir tanesi Bostancı Mahallesi'nden Kara Mehmet hazır ola geçmiş. Em yorum komutanım. Yine bu olayda benim hiçbir suçum yok. Ha, ben durup oturduğum yerde şu oğlan geldi. Gel ha sumsuğuna mademin ortasına bir yine geçirdi. Daha benim şakılım şaştı, yere tuvalandım. Yerde deleme kimi döndüm döndüm daha madem uğunuydu. Ya İstanbullu bölük komutanı adamcağız sumsuktan, madeden, delemeden, uğunmaktan ne anlasın? Oval oval ötenin suratına bakmış. La acaba bu anlaşıldı bir şey anlatılır mı diye. Bu da bizim Yazıcık Mahallesi'nden Çilhüsün. O da hazır ola geçmiş tekmil verir kimi. Em yorum komutanım. Binem bu oğlanın anlattığı hanenin ulu. Düpedüz vallahi billahi hanenin ulu ya. Ben durup oturduğum yerde bu oğlan geldi. Çarpananın tayıyla. Yeğenimin ortasından bir tane kodu o bille. Benim mazenem şaştı, ne bileyim ben geri ardında bir tane süllüm varmış ağam. Süllümden aşağı patır kütür tuvalandım tuvalandım. Süllümün dibini de bazen maşarası etmişler ağam. Onun dibine de bir tanesi getirmiş tuz ölvesi koymuş. Hangi akıllı getirdi koyduysa bir tanesi de kın bıçağı koymamıştı komutan. Ha kellem gitti. O kın bıçağına dayandım ağam. Ha daha kellem vallahi billahi bekle zaten. Ulan İstanbullu komutan ötekine demiş lan oğlum bari sen anlaşıldı bir şey anlat. Bu da efendim Kılıçoğlu mahallesinden işte Vıcık Mehmet. Am yorum komutanım demiş. Vallahi billahi burayı ikisi de hani okudular. Hani düpedüz okudular. Yorum. Bunların anlattığı olay harda. Esra olay harda. Bense anlatayım sen de gerçeğini dinle ağam demiş. Kararını sen ver. Am yorum komutanım ha şu takada bir tane kanne duruyor. Şu oğlan kanneyi aldı. Şunun kellesine gel ha bir tane kodu bille. Daha ben bileyim ki bu oğlanın kellesi mık batmış gibi balkı komutanım. Lan komutan adamcağız demiş lan oğlum evladım. Ben Harp Akademisi'nde okudum, İngilizce, Fransızca eğitim gördüm, haberim var bu dillerden. Ulan Osmanlı askeri olduğum için biraz da Farsçadan, Osmanlıcadan haberim var. La demiş sizin bu konuştuğunuz dil bunların hiçbirine benzemiyor oğlum, siz nerelisiniz? Konuştuğunuz dil nece? İn misiniz, cin misiniz? Bizimkiler hazır ola geçmişler. Em yorum komutanım biz Antepliyik, konuştuğumuz dil de Antepçe.
Thank you, thank you.